Merhaba, ben Fulya Celikel Soğancı. Acaba hangi Herkes için Müzik eğitim paketi benim için uygun diye düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. 15 yaş üstüyseniz, bir enstrüman çalıyor ya da çalmayı öğreniyorsanız herhangi bir safhada kendinizi teknik olarak, teorik olarak, kulak gelişimi olarak ve müzik terminolojisi olarak yetersiz hissediyorsanız, sizler için hazırlanmış bireysel eğitim paketimizde gerekirse eğer sistem dahilindeyse eğitmeninizle bağlanabilirsiniz. Sonsuz alıştırmalarla kulağınızı ve nota bilginizi geliştirebilirsiniz. Dersler sayesinde müziğin teorik temellerini, algoritmasını, işleyiş kurallarını, terminolojisini Türkçe olarak öğrenebilirsiniz. Size sunduğumuz yapay zeka araçları ile daha fazlasını keşfedebilirsiniz. Derslerimiz mobil cihazlarda iyi görünecek şekilde tasarlanmıştır. Yani mutlaka masa üstünden kullanmak zorunda değilsiniz. Büyük bir çoğu ses örnekleri içermekte. O yüzden bir kulaklıkla ya da masa üstünde kullanmanızı tavsiye ederiz. Alıştırmalarımız siz yaptıkça bir sonrası açılacak şekilde zorluğa göre düzenlenmiştir. Takıldığınız bir yer olursa yapay zeka asistanımızdan yardım alabilirsiniz. Herhangi bir diziyi, akoru ya da teorik kurulumu daha iyi öğrenmek istiyorsanız size bir akıllı klavye tasarladık. Çok yakında bunun gitar klavyesi arayüzü de olacak. Bu şekilde istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir diziyi, akoru öğrenebilirsiniz. Tüm alıştırmalarınızı bulunduğunuz seviyeye göre kişiselleştirebilir ya da eğitmeninizle bağlanıp bunu sizin için yapmasını isteyebilirsiniz. Alıştırma sonuçlarınızı takip edebilir, ne kadar ilerlediğinizi görebilir, daha fazla gelişmeniz gereken yerlere odaklanabilirsiniz.